Daha az çabayla daha hızlı yağ yakmak ister misiniz? Aralıklı orucun vücudunuzu rekor sürede nasıl dönüştürebileceğini size göstereyim. Bugünkü videomda vücudunuzun her zamankinden daha hızlı yağ yakmasını sağlayacak 8 aralıklı oruç hilesini paylaşacağım. Sonuna kadar izleyin çünkü aradığınız oyun değiştirici olabilecek özel bir hilem var. Hadi başlayalım. 1 numara. Aralıklı oruca yavaş başlayın. Aralıklı oruca ilk başladığınızda vücudunuz için bir şok olabilir. Günde birkaç öğün yemek yemeye alışkınsanız doğrudan 16 saatlik bir oruç penceresine atlamak, ısınmadan maraton koşmak gibi gelebilir. İşte bu yüzden ilk numara yavaş yavaş başlamaktır. Yemek yeme pencerenizi kademeli olarak azaltarak başlayın. Örneğin 12 saat oruç ve 12 saat yemek yemeyi deneyin. Vücudunuz buna alıştığında oruç penceresini 1 veya 2 saat uzatın. Bu kademeli geçiş vücudunuzun adapte olmasını sağlar. Böylece aşırı açlık veya sinirlilik yaşamazsınız. Ayrıca yavaş başlamak, sıkı bir oruç rutinine hemen atlamanın getirdiği yoksunluk ve tükenmişlik hissinden kaçınmanıza yardımcı olur. Aralıklı orucun güzelliği, pratik yaptıkça kolaylaşmasıdır. Vücudunuz adapte oldukça enerji seviyelerinizin yükseldiğini fark etmeye başlayacak, istekleriniz azalacak ve yağlar erimeye başlayacak. Ama unutmayın, yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanır. Süreci aceleye getirmeyin. 2. Numara, bol su için. Bu kulağa çok basit gelebilir. Ancak oruç tutarken sulu kalmak daha da önemli hale gelir. Su içmek sadece açlığı bastırmakla kalmaz, aynı zamanda vücudunuzun yağları parçalamasına ve toksinleri atmasına da yardımcı olur. Ne kadar sulu kalırsanız, vücudunuz o kadar iyi çalışır ve sonuçları o kadar hızlı görürsünüz. Buradaki püf nokta, sadece yemek yeme pencerenizde değil, gün boyunca su içmektir. Günde en az 8 bardak, yaklaşık 2 litre su içmeyi hedefleyin. Bazı insanlar elektrolitleri yenilemek ve lezzet katmak için bir tutam deniz tuzu veya limonla su içmeye yemin ederler. Bu da gün boyunca yudumlamayı kolaylaştırır. Sade su size göre değilse, bitki çayları veya siyah kahve de oruç penceresinde iyi seçeneklerdir. Sadece kalorisiz olduklarından emin olun. Çünkü şekerli veya sütlü herhangi bir şey orucunuzu bozar ve tüm emeğinizi boşa çıkarır.
Üçüncü ipucu. Öğünlerinizi doğru zamanda yiyin. Aralıklı oruç yaparken yağ yakma potansiyelinizi en üst düzeye çıkarmanın sırlarından biri, yemek yemek için doğru zamanları seçmektir. Öğünlerinizin zamanlaması, vücudunuzun ne kadar etkili yağ yaktığında çok önemli bir rol oynar. Araştırmalar, günün erken saatlerinde, yemek yeme pencerenizin ilk yarısında daha büyük öğünler yemenin, yağı depolamak yerine gün boyunca daha fazla yağ yakmanıza yardımcı olduğunu gösteriyor. Öğünlerinizi daha erken zamanlayarak vücudunuzun yiyecekleri siz hala aktifken sindirmesine ve işlemesine izin verirsiniz. Böylece enerjiyi antrenmanınıza veya işlerinizi halletmeye harcarsınız. Bu, siz kanepede yatarken veya uyurken vücudunuzun büyük bir öğünü sindirmek zorunda kalmayacağı anlamına gelir. Bu numara, akşam yemeği yiyemeyeceğiniz anlamına gelmez. Ancak geç saatlerde ağır bir yemek yemek yerine yemeğinizi hafif ve daha erken tutmak daha iyidir. Akşamları metabolizmanız daha yavaştır ve geç saatlerde ağır yemekler yemek uykunuzu bozabilir ve doğal yağ yakma sürecinizi aksatabilir. Akşam yemeğinizi az yağlı proteinli bir salata veya sebzelerle dolu bir sote gibi hafif ama besleyici bir şeyle sınırlayın. Dördüncü ipucu. Kafeini avantajınıza kullanın. Birçok kişi kafeinin aralıklı oruç yolculuğunuzda güçlü bir müttefik olabileceğini fark etmez. Ölçülü tüketildiğinde kafein metabolizmayı hızlandırır ve yağ yakımını artırır. Bu da enerjiyi yağdan elde etme sürecidir. Kafein ayrıca merkezi sinir sistemini uyararak, özellikle oruç tuttuğunuz zaman diliminde egzersiz yapıyorsanız, daha uyanık ve enerjik hissetmenize yardımcı olur. Oruç sırasında kafein kullanmanın en iyi yolu, her ikisi de düşük kalorili olan ve orucunuzu bozmayacak siyah kahve veya yeşil çay içmektir. Şekerli latte veya aromalı kahve içeceklerinden kaçının. Çünkü bunlar gereksiz kalori alımına neden olarak ilerlemenizi engelleyebilir. Sabah veya öğleden sonra erken saatlerde kafein içmek, öğleden sonraki düşüşü atlatmanıza ve oruç süreniz boyunca zinde kalmanıza da yardımcı olabilir. Ancak aşırıya kaçmamaya dikkat edin. Çok fazla kafein, özellikle günün ilerleyen saatlerinde tüketildiğinde gerginliğe, kaygıya veya uyku bozukluğuna yol açabilir. Sağlıklı bir kafein alımı aralığında kalmak ve olumsuz yan etkilerden kaçınmak için günde 2 fincandan fazla kahve veya çay içmemeye çalışın.
5 numara, orucunuzu proteinle açın. Orucunuzu açma zamanı geldiğinde bunu nasıl yaptığınız çok önemli. Orucunuzu yüksek karbonhidratlı veya şekerli yiyeceklerle açarsanız, vücudunuz insülin seviyelerini yükseltir, bu da yağ yakma sürecini yavaşlatabilir. Bunun yerine kas onarımını başlatmak ve vücudunuzu yağ yakmaya hazırlamak için orucunuzu proteinle açmaya odaklanın. Orucunuzu açarken protein açısından zengin bir öğün yemek, metabolizmanızı hızlandırmaya ve kas büyümesini teşvik ederek yağ kaybını artırmaya yardımcı olur. Protein ayrıca daha uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. Bu da atıştırma ihtiyacı hissetmeden yeme pencerenizi korumanızı kolaylaştırır. İyi protein kaynakları arasında tavuk ve hindi gibi yağsız etler, somon ve ton balığı gibi balıklar, yumurta ve tofu, mercimek ve kinoa gibi bitkisel kaynaklar bulunur. Oruç sonrası öğününüze protein eklemek, vücudunuzun sadece enerji için yağ yakmasını değil, aynı zamanda kas kütlesini korumasını da sağlar. Bu, aralıklı orucu egzersizle birleştiriyorsanız özellikle önemlidir. Çünkü yağ yakarken kaslarınızı korumak istersiniz. Bu yüzden bir dahaki sefere orucunuzu açtığınızda, vücudunuzu günün geri kalanı için beslemek amacıyla protein açısından zengin bir öğün tercih edin. 6 numara, diyetinize daha fazla lif ekleyin. Lif, diyetinizdeki en az değer verilen yağ yakıcı araçlardan biridir. Aralıklı oruç tutarken yeterli lif aldığınızdan emin olmak, yağ yakma başarınız üzerinde derin bir etki yaratabilir. Lif açısından zengin yiyecekler daha uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. Bu da açlığa yenik düşmeden oruç pencerelerinize sadık kalmanın önemli bir parçasıdır. Lif sadece sizi tok tutmakla kalmaz, aynı zamanda kan şekeri seviyenizi düzenlemeye de yardımcı olur. Bu da can sıkıcı enerji düşüşlerini ve tatlı krizlerini önleyebilir. Bu, oruç tutarken ve baştan çıkarıcı yiyeceklerden kaçınmaya çalışırken özellikle önemlidir. Lif, şekerin kan dolaşımına emilimini yavaşlatarak kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Bu da vücudunuzun yağ yakma modunda kalmasını kolaylaştırır. İyi lif kaynakları arasında brokoli, ıspanak ve lahana gibi sebzelerle elma, çilek ve armut gibi meyveler bulunur. Kinoa, yulaf ve arpa gibi tam tahıllar da lifle doludur. Yeme pencereniz sırasında bu lif açısından zengin yiyeceklerle doyarak daha uzun süre tok kalacak ve oruç dönemlerinizde açlıktan kaynaklanan atıştırmalıklardan kaçınacaksınız.
7 numara. Öğün arası atıştırmalıklardan kaçının. Aralıklı oruçta en zor şeylerden biri, öğün aralarında atıştırma alışkanlığını bırakmaktır. Hepimiz idare etmek için bir cips paketi veya granola bar kapmışızdır. Ama atıştırmak, sağlıklı atıştırmalıklar bile olsa, oruç sürecini bozar ve vücudunuzun yağ yakma moduna girmesini engeller. Oruç tuttuğunuzda, vücudunuz enerji için yağ depolarına ulaşma şansı bulur. Ama sürekli atıştırıyorsanız, vücudunuza yağ yakması için asla o zamanı vermiyorsunuz demektir. İşte burada disiplin devreye giriyor. Yemek yeme pencerelerinize sadık kalmaya çalışın ve öğün aralarında atıştırma isteğine karşı koyun. Eğer canınız bir şeyler çekiyorsa, bitki çayı içmeyi veya limonlu küçük bir bardak su içmeyi deneyin. Her ikisi de açlığı bastırmaya ve orucunuzu bozmadan size ferahlatıcı bir oyalama sağlamaya yardımcı olabilir. 8 numara. Aralıklı orucu egzersizle birleştirin. Aralıklı oruç sadece ne zaman yediğinizle ilgili değil, vücudunuzun doğal ritimleriyle nasıl çalıştığınızla da ilgilidir. Orucu egzersizle birleştirin ve yağ yakma çabalarınızı hızlandırın. Önemli olan, oruç pencereniz sırasında ideal olarak yemek yemeden önce egzersiz yapmaktır. Aç karnına egzersiz yapmak göz korkutucu gelebilir. Ancak araştırmalar, oruçlu durumda egzersiz yapmanın yağı daha verimli yakmanıza yardımcı olabileceğini göstermiştir. Sisteminizde yiyecek olmadığında vücudunuz enerji için yağ depolarına yönelir. Bu da yağ yakımını artırır. Aralıklı oruçla birleştirilecek en iyi egzersiz türleri, yürüyüş, yoga veya kuvvet antrenmanı gibi düşük ila orta yoğunluktaki aktivitelerdir. Daha yoğun aktivitelere meraklıysanız, antrenman öncesi küçük bir atıştırmalık almak sorun değil. Ancak bunu minimumda tutmaya çalışın. Unutmayın, herkesin vücudu farklıdır. Bu yüzden vücudunuzu dinleyin ve buna göre ayarlamalar yapın. Aralıklı oruç, yağ yakmanıza yardımcı olabilecek güçlü bir araç olabilir. Ancak herkese uyan tek bir çözüm değildir. Bu ipuçlarını uygulayarak yağ yakma yolculuğunuzda başarıya ulaşmak için kendinizi hazırlayacaksınız. Daha kolay, sağlıklı ipuçları için şimdi abone olun.